Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz?
Ayşe yapıyoruz.
Evet, Asya'yı kışkırtma yapıyoruz arkadaşlar. Şu an Asya bizim gelmemize. Asya gel. Asya da aynı içeri girmeye çalıştı demek kız aile.
Evet.
Şimdi ona bir makyaj yapalım diyeceğiz. Ve çok kötü bir makyaj yapacağız. Hadi gelin bakayım.
Evet.
Açalım. Asya'cığım sen ne yapıyorsun? Hadi gel bakalım sana makyaj yapalım mı?
Yap.
Hadi. Arkadaşlar buraya bir tane makyaj malzemesi, e, ma- ma- palet getirdik işte.
Bir.
Çocuklara göre sağlıklı. Şimdi Asya, Asya sana, ben sana bunu yapmayalım. Yapmayalım, parmakla yapalım. Parmak daha iyi bir fırçadır. Şimdi hangi renk istiyorsun?
Mor.
Mor, tamam, böyle parmağımla yapacağım.
Benim şişi mavi yap.
Evet, bir kez yani de mavi yaptık ve as mavi çok az oluyor. Hadi gözünü kapat Asya'cığım. Çok güzel oluyorsun.
Niye?
Arkadaşlar çok kötü bir makyaj yapıyoruz. Ah ne güzel ya, bu nasıl bir güzellik. Ay sen karışma. Sen karışma, bir şey yaparsın. Böyle bir bakalım. <laughs> Asya'nın halleri peki.
T.
Oh ne güzel oldu. Şu pembeden de biraz sürelim.
So.
Of çok güzel oldu.
Mami de, mami de nana, mami de nana.
Bir tane de şundan sürelim. Şöyle sarı çok güzel olacak. Şöyle alnına kadar böyle. Arkadaşlar Asya'nın... Asya sen ne yaptın daha yeni? Boynuna ne oldu senin? Boyadın mı sen? Boya var arkadaşlar şöyle.
Boyu varmış.
Mavi de. Çok güzel oldu değil mi Aylin?
Evet. Hmm.
Hmm, şundan birazcık daha alsak. Şöyle geldi. Şunu of çok güzel oldum.
Ah.
Neyse şunu da bir kapatalım. Asya, Aylin sen ne yaptın daha yeni?
Ay bakayım.
Arkadaşlar bilerekten Asya'ya çok kötü bir makyaj yapacağız.
Yok bir şey. Durdu. Evet.
Ee, evet evet çok güzel bir şey yapacağız. Çok güzel bir şey olacak.
Evet.
Ay buraya yapışkan. Aa! Asya buraya far sürmüşsünüz, annenin farını.
Hmm.
Bu arada ikizler bu, bu ruju yemiş. Bu aslında ikizlere vermiştim ben.
Evet.
Benimdi. Ama bunlar yemişler. Parmağımla süreceğim önce. Ay, çok güzel oluyorsun. Çok güzel oldu.
Hmm.
Yo bence çok güzel oluyorsun bak. Oo mis gibi, mis mis mis.
T.
Ne güzel. Oh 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 oh.
T.
Seni buradan bir düğüne, nikah dairesine. <laughs> Ne yapıyorsun Asya? Şunu şöyle bir kapatalım. Aylin şunu açar mısın?
Yok şey. Açılmış.
Gel bakalım. Biz böyle kolsta sürelim. <laughs> Oh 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 oh. Çok güzel oldun ya. Ay mis gibi oldu. Asya'cığım çok güzel prenses. Son elimi tut.
Benim tut.
Şöyle bekle, saç tokasını da böyle güzelce bir takalım. İzin versen as oy, böyle kalsın, tamam. Çok güzel oldun gerçekten.
Ya.
Mükemmel oldun.
Ya.
Şimdi geçelim. Ee, sen bir git aynaya doğru.
Ya.
Arkadaşlar inşallah bana kızmaz derken bağırdı.
Ya ya.
<laughs>
Ya. Ya.
Asya çok güzel olmuştu. Niye böyle sildin her yerini?
Ay, bir tanecik taştan.
Tamam ya, sana kışkırtma yaptık değil mi Aylin?
Ay, bir tane.
<laughs> Ay Aylin biraz kıskandı ya sana makyaj yaptığım için ama çok kötü bir makyaj oldu. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı, takip etmeyi, yani bizi TikTok'tan da takip edin. Like atmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Bir job. Bir job. Bir job.
<laughs> Aylin ne diyor hiç anlamıyorum. Neyse hadi arkadaşlar görüşürüz. Aylin sana bir görüşürüz de.
This is.
Aylin'in şu an birazcık iyi değil.
This is.
Neyse hadi görüşürüz.